Merhaba arkadaşlar, ben Eylül. Bugün sizlerle birlikte bir şey göstereceğim. Slime'ın kurusunu arkadaşlar. Slime açıkta bırakırsanız kuruyor arkadaşlar. Nasıl kuruyor? Şimdi onu göstereceğim. Nasıl bir hal alıyor. Arkadaşlar burayı düzenledim. Bakın arkada hep slime malzemeleri var. Kabımız, slime için tutkallarımız, boraksımız, borakslı suyumuz, normal suyumuz, gıda boyamız falan filan. Onlar var. Arkadaşlar slime'ımız böyle yere koyduğumuzda bu dağılıyor arkadaşlar. Dağılıyor slime'ımız bu şekilde. Ondan sonra 3-4 gün bekleyince bu şekilde oluyor. Belki daha azdır çünkü benimki 3-4 gündür. Bu şekilde. Hafif elastik, kenarları kupkuru bir şey. Ve kupkuru baloncuklar var içinde. Hadi bir koparmayı deneyelim arkadaşlar. Sünger gibi bir şey. Bakın. Onu da kopartalım bir. Oo, burası çok sertleşmiş çünkü iki katı olmuş. Bu şekilde. Kenarları kupkuru arkadaşlar. Bakın kopmuyor, kopuyor. Kupkuru. Şöyle göstereyim mi? Şu an gerçek slime'mış gibi duruyor değil mi? Şu göstereyim. Ellerim kıpkırmızıydı, geçmiş. Bu kolay koptu, neden çok kurumamış? Çok güzel arkadaşlar. Çok, au, burası kopmuyor. Çok güzel bir şey olmuş arkadaşlar. Bazı yerleri çok kurumamış. Şimdi bundan top yapacağım. Bakın. Oo arkadaşlar gördünüz mü? Bir daha yapayım. Özür dilerim bu arada. Çok güzel. Kameramız düştü, özür dilerim çünkü kolum çarptı. Ama arkadaşlar süper bir şey oldu. Slime'ınız kuruduğunda üzülmeyin arkadaşlar. Benim gibi değerlendirebilirsiniz.
Ah, gitti. Yere düştü arkadaşlar. Benim videom bu kadardı. Görüşürüz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yazın. Ne istediğinizi bana söyleyin. Ben sizin isteklerinizi yerine getireceğim zaten. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.